Coca-Cola'nın ünlü şişesi sadece bir içecek markası olmanın ötesine geçti ve dünya çapında bir ikon haline geldi. 1915'te tasarlanan bu şişe tasarımıyla sadece Coca-Cola'yı değil, tüm içecek sektörünü derinden etkiledi. Bu videoda Coca-Cola şişesinin nasıl kültürel bir fenomen haline geldiğini ve onun arkasındaki sırları ele alacağız. O halde hadi başlayalım. Coca-Cola şişesi 1915 yılında bir tasarım yarışması sonucunda ortaya çıktı. Marka, diğer içeceklerden ayırt edilebilmesi, karanlıkta bile tanınabilecek bir şişe tasarımı arıyordu. Indiana merkezli Roth Glass Company'nin tasarımı bu talepleri karşılayacak bugün bildiğimiz ünlü kontur şişeyi ortaya çıkardı. Bu şişenin dalgalı hatları kadın vücudundan esinlenmişti ve kırılgan ama zarif bir görünüme sahipti. Coca-Cola'nın şişesi sadece bir ambalaj değil, aynı zamanda markanın küresel pazarlama stratejisinin de temel taşlarından biri haline geldi. 20. yüzyılın ortalarına gelindiğinde bu şişe Coca-Cola'nın tanınırlığını arttırdı. Tasarımı rakiplerin taklit etmeye çalıştığı ancak asla tam olarak kopyalayamadığı bir ikon oldu. Pazarlama ve satış başarısı. Coca-Cola şişesinin tam bir sanat eseri olarak lanse etmeyi başardı. Andy Warhol gibi sanatçılar tarafından eserlerinde kullanıldı. Filmlerde ve reklamlarda defalarca yer aldı. Şişe, Coca-Cola'nın kültürel bir fenomen olmasına ciddi anlamda katkı sağladı. Bu pazarlama stratejisi markanın satışlarını katladı ve 1950'lerde Coca-Cola küresel hakimiyetini pekiştirdi. Etkileri. Coca-Cola şişesi sadece bir içecek ambalajı olmanın ötesine geçti. Tüketici zihninde kalıcı bir yer edindi ve birçok kişi için nostaljik bir simge haline geldi. 2007 yılında Amerikan Patent Ofisi Coca-Cola şişesinin bir ticari marka olarak tescilledi. Bu şişenin kültürel ve ticari önemini daha da pekiştirdi. Final. Coca-Cola şişesi basit bir cam kap olmanın çok ötesine geçti. Bir kültürel ikon haline geldi. Onun hikayesi tasarımın ve pazarlamanın gücünü ortaya koyuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İkonların hikayesinde bir sonraki bölümde hangi ürünü görmek istersiniz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.